Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldin Mülayim.
Hoş geldin. Merhaba canım.
Merhaba Mülayim. Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba Mülayim.
Merhaba Mülayim, gel bir çayımızı iç, hem laflamış oluruz ha.
İşe geç kalırım. 8 treni geçti. 15 dakikam var.
Boş ver Mülayim, Mehtap'la konuşurken işi düşünmüyorsun.
Biraz evvel Mehtap yengemizin pasını alıyordun sabah sabah.
Mülayim.
Efendim?
Anlatsana nasıl yedin Mehtap ablamızı?
Ayıptır ya.
Nazlanma be Mülayim.
Geçen akşam tam yatıyordum. Kapı çalındı. Açtım. Mehtap gelmiş.
Sonra?
Aspirin istedi.
Gecenin o saatinde.
O saatinde. Evde yalnızım. Mehtap da gecelikle. Her tarafı meydanda. Müthiş bir şey.
Besbelli. Karı yatıya gelmiş.
Hafif de sarhoş.
Oh oh, daha tatlı olur, daha tatlı olur.
Baktım hava basıyor. Tuttum saçlarından çektim içeri.